Türkiye'nin önemli savunma sanayi kuruluşlarından Baykar'ın havacılık şirketi İtalyan Piaggio Aerospace'i satın alması tüm dünyada geniş yankı uyandırdı. İtalyan medyası bu adımı Piaggio'nun yeniden ayağa kalkması için bir fırsat olarak değerlendirdi. İtalya'nın en ünlü gazetelerinden Corriere della Sera, Baykar grubundan ve Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar'dan övgüyle bahsetti. Türk insansız hava araçlarını İtalya üzerinde uçan dronların Türk kralı olarak manşete taşıyan gazete, Baykar'ı Türk sanayinin yükselen yıldızı olarak tanıttı. İtalya'da ciddi büyüme planları olan şirketin küresel sahnede sahip olduğu role dikkati çekti. Haberde Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar'ın çalışmaları sayesinde Baykar'ın otonom bir drone olan TB2'yi mükemmelleştirdiğine, aralıksız 27 saat boyunca uçabilen bu dronların gözlem ve saldırı operasyonları gerçekleştirebildiğine değinildi. TB2'lerin performansları nedeniyle diğer ülkelerce de talep edildiği, 8 yılda 34 ülkenin envanterine girdiği belirtildi. Baykar'ın savunma sektöründeki en yüksek büyümeye sahip işletmelerden biri olduğu da vurgulandı. Haberde ayrıca Baykar'ın İtalyan şirketleriyle işbirlikleri kurma ihtimalinden de bahsedildi.